Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de hava durumunun ayrıntılarıyla, son güncellemelerle karşınızdayız arkadaşlar. Evet, bugün Marmara, Ege ve Akdeniz'de şükürler olsun arkadaşlar, uzun bir sürede Allah'tan e, kuraklık vardı ve Allah'tan şükürler olsun arkadaşlar, yağmurumuzu almaya başladık. İnşallah önümüzdeki günlerde de arkadaşlar bu, bu yağmurlar e, daha da artması bekleniyor inşallah arkadaşlar, tahminlerimize göre. Modellerdeki tahminlere göre arkadaşlar inşallah bu sistemler, alçak basınç sistemleri daha da artmasıyla ülkemiz genelinde bol yağışlar inşallah arkadaşlar. Kuraklık e, gerçekten bu sefer azalacak gibi görünüyor inşallah arkadaşlar. Güzel haberi verelim şimdiden. Evet, şöyle ilk, ilk başta arkadaşlar bir sıcaklık haritasıyla başlayalım G F S üzerinden arkadaşlar. Evet, yarın bu durumda arkadaşlar, e, Perşembe, Cuma, Avrupa üzerinden bu arada bakıyoruz arkadaşlar. İnşallah birazdan Türkiye'de gireceğiz. Cumartesi arkadaşlar, pazar, pazartesi, salı, aralığın biri arkadaşlar görüyorsunuz. E, Trakya, Marmara'ya, Balkanlardan kuvvetli bir soğuk dalga görünüyor arkadaşlar. Aralığın ikisine geçtiğimizde ise biraz daha yayılıyor bu soğuklar arkadaşlar görünüşe göre. Fakat üçü, dördü, beşi gibi bir dalga daha bekleniyor arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. E, aralığın dördü, beşi herhalde olması lazım. Avrupa üzerinden çok kuvvetli bir soğuk dalga gösteriyor arkadaşlar. E, tam Türkiye üzerine inşallah bu soğuk hava geliyor. Evet, Aralık ayının Aralık ayının arkadaşlar onuna doğru ilerlediğimizde ise Rusya'da, Avrupa'nın kuzeyi ve Rusya'da soğuklar oldukça güçleniyor görünüyor arkadaşlar. Tabi zaman yaklaştıkça inşallah bunun e, ayrıntısını daha da fazla vereceğiz arkadaşlar. Çünkü sürekli değiştiği için. Evet, şöyle bir ülkemizde yakından bakalım arkadaşlar. Yarınki sıcaklık durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Yarın e, Perşembe, Cuma. Cuma arkadaşlar biraz artabilir fakat burada yük... Dur, pardon arkadaşlar, şöyle.
Evet, Cuma ve hafta sonu arkadaşlar görüyorsunuz ülkemiz üzerinde kırmızı, turuncu ve kırmızıya çalan renkler var arkadaşlar. Hafta sonu inşallah oldukça ısınıyoruz. Yarın ve düşse de sıcaklık hafta sonu inşallah ısınıyoruz arkadaşlar. Ee, özellikle İç Anadolu'da çok kuvvetli bir ısınma gösteriyor arkadaşlar. yirmi derecenin üzeri hafta sonu ve önümüzdeki haftanın ilk günlerinde görülebilir arkadaşlar. Fakat ardından ise e, Aralık'ın ilk günlerinde arkadaşlar Trakya, Balkanlar üzerinden e, en fazla Marmara'yı etkileyecek bir soğuk hava gibi görünüyor arkadaşlar. Ardından bir dalga daha ve bu dalga çok kuvvetli görünüyor arkadaşlar. beş altısı gibi. Evet, şu anda ardından soğuk hava arkadaşlar ülkemizin doğusuna doğru ilerlerken oldukça kuvvetleniyor. Erzurum çevrelerinde gece bile, yani gündüz bile sıfırlı değerleri görebiliriz yani. Evet, şöyle sıcaklık e, yağış durumumuza inşallah bakalım arkadaşlar. Evet, yağışlar e, yağmur vardı arkadaşlar. İnşallah İç Anadolu'ya doğru yayılıyor. <coughs> Bu arada beyaz renkler kar arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Evet, İç Anadolu'nun doğusunda ve Doğu Anadolu'da normal kar yağışları görülebilir arkadaşlar. Çok kuvvetli olmayan. Cuma günü yeni bir sistem daha inşallah geliyor arkadaşlar. Bu da Marmara ve İç Anadolu'da etkili olabilir. İnşallah ardından hafta sonu bir sistem daha arkadaşlar ve önümüzdeki hafta bir sistem daha bekleniyor arkadaşlar G F S'ye göre. Evet, beyaz renkler kar arkadaşlar. İç Anadolu'da <clears throat> kar gösteriyor arkadaşlar. Ay sonu ve aralığın ilk günlerinde arkadaşlar inşallah kar görüntüsü var. <clears throat> Evet, soğuk havayı görüyorsunuz arkadaşlar. Mor renkler soğuk hava birikimi. Evet, hafta e, Aralık ayının başında arkadaşlar Trakya'da bile kar yağışları görebiliriz şu anda. Gösteriyor fakat hani değişim olabilir. Çok da fazla şu an için e, bekleme, beklemeniz daha faydalı olacaktır. Evet, bir de e, E C M T, E C M F'den bakalım arkadaşlar bir de e, kısa olarak.
Evet, yarın için görüntü böyle arkadaşlar. İç Anadolu'nun büyük kısmında, Ege'de, Akdeniz'de yağışlarımız inşallah var arkadaşlar. Perşembe günü yağışlarımız doğuya kayıyor. İnşallah arkadaşlar. Cuma günü ve batıdan yeni bir sistem arkadaşlar. Özellikle Cuma gecesi gök gürültülü yağış inşallah Marmara'da görülebilir arkadaşlar. Evet, cumartesi, pazar hafif yağışlarımız inşallah devam ediyor arkadaşlar. Bu arada havalarımız da ısınıyor inşallah arkadaşlar hafta sonu. İnşallah arkadaşlar ısınma bekleniyor. Pazartesi inşallah yeni bir sistemde arkadaşlar. Salı günü tekrar kuvvetli yağış bekleniyor inşallah arkadaşlar. Evet, Aralık'ın ilk günlerinde uzun süredir arkadaşlar beklenen o soğuk hava E C M F'de böyle gösteriyor arkadaşlar. Marmara'nın güney ve doğusunda, güneydoğusunda arkadaşlar hafif kar yağışları görülebilir inşallah. Evet, aralığın ikisinde arkadaşlar hava tekrar toparlanıyor inşallah arkadaşlar. Üçünde yeni bir sistem daha bekleniyor. Evet arkadaşlar, aktaracaklarımız bu kadardı. Ee, ayın inşallah ay sonu ve arkadaşlar aralığın ilk günlerinde hafif kar yağışları görülebilir arkadaşlar. Değişimler oldukça inşallah aktaracağız arkadaşlar. Her güncellemeden inşallah haberiniz olsun. Bildirimleri açın arkadaşlar, inşallah her akşam güncel videolarımızı kaçırmayın diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.